Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft'ta ev yaptım. Evet, ev tamamen bitmedi. Çünkü yarın çok iyi birinden destek alıp burayı yapacağım. Şu an bitmiş halde bu değil ama tam bitmiş halde bu değil gerçi. Bunu yapmam nereden baksan akşam bunu yapmaya başlarım. Sabah neredeyse bitireceğim. Sabah diyorum, bu akşam bitireceğim. Yarın da akşam bir en iyi arkadaşımdan yardım alıp Çınar o kanal orada. Ona yardım alacağım ve bu iş tamamen bitecek Allah'ın izniyle. <laughs> Evde çok şey yok. Sandıktır, çeyizdir falan. Bunlar yok maalesef evde. Bunları bulamayız. Ama yakında hepsi gelecek ve evin bitmiş hali size gösterilecek diyorum. Şu an evde şu an müze gibi durabilir. Evet, ev camlar mamlar şu an kaç kat lan? Kaç kat yaptım oğlum ben bunu? Evet, evde bir eksik falan var mı? Cam falanlar. Bildiğin kutu lan bu. Kutu gibi yapmışım değil mi arkadaşlar? Ay, çok büyük oldu diyenler <laughs> yorum bir tane kalp bıraksın bakayım. Kalp aslında. Abi kutu kadar olmuş diyenler de emoji atsın. Başka bir emoji atsın kafasına göre. Ama evde herhangi bir eksik, bir dakika şurası oldu mu bir dakika? Bakayım böyle nasıl duracak. Orayı ben yarın hallederim. Tabi Çınar arkadaşıma söyleyeceğim buraları böyle komple yıkmasın. Sonuçta bunu yapmak kaç saatimi aldı benim. Ev bildiğiniz gibi böyle böyle görüyorsunuz. Şu an istersen bu evi yakabilirim falan. <laughs> Kaç yıllık evimi yakıyormuş. Kaç saat bir kere kaç. Hani evde kapı yok, kapı yok. Bildiğin kapı yapacağım oraya ben. Sonra kapı yapacağım ben oraya. Ama şu an nereye yapacağımı hesaplıyorum. Şimdi evin önü neresi? <laughs> Ev öyle müze gibi ki. Nereye yapacağını insan bunun. Aslında tam şuraya küçük bir kapı yaparız. Tamam bak. Bir dakika. Arkadaşlar. Sizce kapı nerede? Hangi tarafta olsun? Hangi tarafta değil de. Bir dakika şu çimeni keseyim. Ne önce gelmiş kaldı. İzlemem ama hadi neyse. Ne git. Bu arada hayvanı yanlışlıkla öldürdüm. <laughs> Ne git diyeceğim. Abi burası sıkıntı olacak bana. Toprağı biz nereden alıyorduk oğlum? Ah.
Tamam. Sen şuraya gel, şimdi buraya gel. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Evimin bitmiş hali bu değil, dediğim gibi bitecek ama ilk öncelikle beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dakika. Beni izlediğiniz için kendinize beni bir dakika. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.